AK Parti'nin hazırladığı ve bazı illerde birden fazla baronun kurulmasına olanak verecek olan çoklu baro düzenlemesi meclise sunuldu. Teklife göre üye sayısı beş binden fazla olan yerlerde yeni barolar kurulabilecek. Her baro Türkiye Barolar Birliği'nde üç delege ve bir başkanla temsil edilecek. Tartışmaları da beraberinde getiren kanun teklifinin ardından açıklamalarda bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, paralel baro FETÖ projesidir, bölücülüktür, vatana ihanettir dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, bir ilde birden fazla baro kurulabilmesinin önünü açacak olan düzenlemeye ilişkin açıklama yaptı. Baroların kamu kurumu niteliği taşıyan meslek kuruluşları olduğunun altını çizen Hancıoğlu, kamu kurumu niteliği taşıyan yapıları parçalamak bölücülüktür dedi. Bugün meclise sunulan teklif, FETÖ'nün iki bin on üçte gündeme getirdiği projenin kopyasıdır diyen Hancıoğlu, bu terör örgütü mevcut baroları ele geçiremeyince paralel baro kurulabilmesi için büyük uğraş vermişti. Aradan yedi yıl geçti ve şimdi bu sinsi plan FETÖ'yle mücadele ediyoruz diyenlerin marifetiyle gündeme geldi. Bir ilde iki tane vali olmaz. Aynı yetki ve sorumluluğu taşıyan iki ayrı polis teşkilatı, iki ayrı defterdarlık olmaz. Anayasamıza göre, kanunlarımıza göre barolarda kamu kurumu niteliğine sahip kuruluşlardır. Bu kurumları bölmek paralel devlet inşa etmektir dedi. Siyasi, etnik, mezhepsel temelde oluşturulacak her baro, adalet sistemimizin avukatlık mesleğinin temel değer ve ilkelerin paramparça edilmesi anlamına gelecektir diyen Hancıoğlu. Meslek örgütü bölünmesiyle avukatlar karşı karşıya getirilecek. Savcılar iddianame hazırlarken, hakimler kararlarını verirken taraf olan avukatın bağlı olduğu barolar nezdinde töhmet altında kalacaklar. Türk yargısını böyle bir kaosun içine sürüklemek ancak bu ülkeye düşmanlık besleyenlerin arzusu olur. Bunun adı paralel baro projesidir. Bu düzenlemeye olur vermek bölücülüktür ve vatana ihanettir ve biz buna asla izin vermeyeceğiz dedi.